Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber burada Boat for Treasure oynayacağız ve yanımda kankam Ömer Kariyer var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi e, ya gemi loadlarım ya da gemi yaparım. E, ve bu arada e, şimdi mikrofonum daha iyi olabilir. Zaten de, diğer videomda söylemiştim. E, o videomda e, şimdi sesim birazcık daha iyi olabilir ama gelecek zamanlarda daha iyi olabilir diye umuyorum demiştim ve yani şimdi inşallah daha iyidir. Şimdi bence direkt yapıyorum şöyle. Hangi sen seç Ömer.
Ne?
Hangisini yapayım?
Hmm, uçak modu bence.
Uçak modu mu? Uçak modu ne? He, uçan gemi mi?
Aha, uçağım.
Uçan motor.
Yanlışlıkla öyle dedi. Ulan.
He, şöyle.
O ne?
Evet. Şunu da.
Ulan.
Ay yanlış yaptım. Bir dakika. Arkadaşlar bu sıkıntılı. Aa. O. Hayır. Bu ba...
Ben?
Oha, gemi baga girdi. Arkadaşlar ben bu gemiyi tekrar atlayacağım.
Bence başka bir şey seçelim.
Yok yok. Yapacağım.
Ağaç ev.
Hayır hayır. Bak şunu aç. Şunu şunu sil. Sonra şunları sil. Şöyle.
Ne yaptın? Ne yaptın lan?
Yay.
Ne yaptın?
Yay. Uçan motor dediğiniz budur arkadaşlar.
Aa.
Ve uçma. Duyuyu duyuyu. Aslında bu gemi başka bir kişi yaptı bu arada. Sen biliyor musun Ömer Kariyer?
Kim?
Samet Karataş diye başka bir YouTuber yaptı. E, ben o bir de gösterdi.
Bence başka bir şey.
Ben de yaptım. Aa, selam.
Bence başka bir şey yap.
Bak bir de şöyle bir giyim, gemi yapmıştı. Güzel bir gemi.
Bence başka bir gemi seçelim. Bu çok kötü ve çok zor kullanılıyor.
Kolay kullanılıyor. Bak bir de şöyle bir gemi var. Tabii bunların hepsini ben, bunların hepsini ben e, Samet Karataş'tan gördüm.
Helikopter.
Yaptım direkt.
Ne? Lan. Ne yaptın?
Şöyle direkt yapıyorum. Şöyle hadi gidelim.
Oha.
Bak E'ye basarak yükseltiyoruz aşağıdaki şeyler.
Çok iyi.
Evet. <clears throat> Kameradan görüyoruz.
O ateş de ediyor sanırım.
Ha?
Ateş de ediyor sanırım.
Nereden? Acaba? Merak ettim. Şu kameradan mı sen de? <laughs> Yok yok öyle değil. O kamera bak. Ortadaki kamera.
Ben ondan bahsediyorum.
Bak sen şuradakinden mi? İşte kameranın gösterişi bak sen şurada. Piu piu medya sandın.
Ne yapayım insan bilmeyince.
Bir şey söyleyeceğim. Mavi takımda bir kişi olmalı ama yok.
Aa, o benim bölgemde bir kişi var. Lan ne oldu? Aa, arkadaşlar kameram bozuldu.
Çarpıldı.
<laughs> Abi kamera gitti. Aa bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, kameram gitti.
Ne yaptın oğlum?
Ay kamera diyorum. Aa. Hadi.
Heh.
Hadi. Hadi heh, yaptım.
Bin bin. Lan kırmızı kırmızı.
Şuradan tekrar yapalım.
Başka bir şey Başka bir şey seçiyorum.
Arkadaşlar daha demin bug oldu.
Ağaç evi olsun bence.
Ağaç ev yani kuzenimle yapmıştım.
Dur dur dur. Başka bir şey seçeceğim. Ver. Otobüs araba.
Bak ben kuzenime bir gemi yaptım. Gemiye bak sen. Şekil bak. Gemi şekil şekil. Bak videomda bile çekmiştim.
Oha.
Bak on iki tane motor kullandık he. Anca gidiyor. Anca. Bak içi.
Lan?
İçi böyle.
Ne yaptın sen?
Öyle bir şey yani.
Çok iyi.
Öyle böyle. Ama yani biz şimdilik klasik.
Otobüs bence.
Arkadaşlar bakın yani o kadar emek var ki bunun içinde. Ben bunun için kaç saat uğraşmıştım.
Sen mi yaptın bunu?
Evet. Kendim yaptım. Ee, yani arkadaşlar ben bu otobüs için çok uğraştım ama pek de otobüse benzemedi yani. Yani
Göreceğiz.
o arkadaşlar oyunum çok kasıyor. Arkadaşlar oyunum çok kasıyor. Hatta belki size donuyor da olabilir. Değil mi Ömer?
Hı hı.
Ha şimdi düzeldi.
Lan?
Dur daha oluyor bak.
Bu ne lan? Bence hiç benzememiş.
Dedim işte. Bir şey söyleyeceğim, bizim takımda bir kişi var. Bak yeşilli. Lan! Ne yapıyorsun? Arabaya girmeye çalışıyor. Al seni alçak. O bir yerde öldürdüm ben onu. Nerede?
Hareket ediyor mu?
Ne, gemi?
Ha.
Tabii ki. Gidelim mi? Bak arkasında yolcular. Bir şey.
<laughs> Oha.
Çok emek var. Bak.
Aslında ama biraz kötü.
Yok kötü değil ya.
Denizin üstünde mi gidiyor bu?
Evet.
<laughs> Ne ya?
İşte Build-A-Boat kardeşim. Bu Build-A-Boat'a soracaksın. Hadi arkadaşlar gidiyoruz da gemiyi kontrol edemiyorum. Bence ne?
Bence gemi daha iyiydi. Gemi daha iyiydi.
Bu gemi mi?
Her diğeri.
Hangi?
Bundan ilk açtığımız.
Helikopter.
Bir seçebilir miyim başka bir şey?
Tabii ki.
Bir bakayım.
Bu arada senin sesin gitmiyor olabilir ha. Bilmiyorum orasını.
Ben bilmiyorum valla.
Bak patron arabam bile var.
Patron araba mı?
Evet.
Bak böyle mafya arabası böyle e, burada e, mafya adamlarım oturacak.
Oğlum içine girme bu sefer.
Ben de burada mafya arabamı süreceğim. Çok karizma, karizmatik.
Bu ne ya?
Çok karizmatik değil mi? Limuzine benzemiş.
<laughs>
Çok karizmatik bak. Gidelim kaç basar. Evet çok iyi. Bakın arkadaşlar şimdi uçabiliriz.
Ta o kıyılara in.
Uçabiliriz. Uy! Arkadaşlar burada ben buradaki gizli yere bakacağım bir. Aa, bir dakika araba çıldırdı.
<laughs>
Ee, araba. Arabayı ben sürüyor muyum?
Lan gizli yer o. Oğlum gizli yer.
Araba takıldı.
Gizli yer değil.
Araba takıldı. Ha yok takılmamış.
Hadi.
Ha! Dur bir dakika bekle.
Şimdi
Ş- lan! Lan! Evet şöyle geçelim. Bak burada gizli yer var mı?
Oğlum bu suda burada yürüyor.
Bu sahte su.
Bilmiyorum. Lan?
Helikopter, helikopter.
Ben şu an şok.
Bak.
Nereden biliyorsun sen burayı?
Ya ben Build-A-Boat'ın en eski oyuncusu olduğum için tabii.
Ne?
Build-A-Boat'ın en eski oyuncusu olduğum için. Bak gizli yerin içinde gizli yer. Bak normalde burada bir event vardı. O eventle birlikte şey yapabiliyordun. Ee, bir tane e, avatarına kılıç geliyor.
Hmm.
Tabii o, o event gitti, bende var.
İyiymiş.
Ya arkadaşlar e, bugün eğleniyoruz yani Build-A-Boat'ta saçma bir şeyler yapacağız. Video böyle.
Dur bir saniye, oyundaki gemi.
Oo, a. Yok ben A niye A yazısı ekledim? Bak mis gibi gemi ya. Üf. Üf. Arkadaşlar yani oyunda bir tane
Lan! Hakikaten oyundaki gemi yapmışsın.
bak hani oyunda şey var ya, şu gemi.
Oha.
O gemiyi yaptım arkadaşlar.
Yapmış valla.
Bakın arkadaşlar ne yapacağım şimdi. Bekleyin. Bak şimdi. Ne? Dur. Bir şey bir şey istemedin diyorsun ama. Yok söyle söyle boş ver. Sus sus boş ver. Bak. Bu oyundaki geminin tıpatıp aynısı.
Oha. Oha.
Çok güzel. Ay bu boş ver. Başlayalım mı?
Hı hı.
Ya keşke şey yapmasaydın tableti.
Oğlum mecburen satacaktık. Annemler satacak olmuştu.
Keşke yapmasaydın sen de gelirdin.
Arkadaşlar bununla gidelim.
Lan.
Gemiyi boru süremiyoruz.
Gemi kendisi mi sürüyor?
Evet. Sen bunu gördün ama ya. O öyle değil. <laughs>
<laughs>
Aslında buna motor ekleyebilirim. Bak bunda, bunda da motor yok.
Vallahi şu an ağzına koymak istiyorum.
Bak bak sus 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 bak benim videomda öyle şeyler söylüyorum. Bak bunda da öyle. Bunda da öyle şey var.
Şu an ağzına koymak istiyorum ama videosu videodasın diye koymak istemiyorum şimdi, videonu bozarım diye.
Hayır sus. Bak benim videomda öyle bir şey yapma. Bak vid Aynen videomu bozamam. Bak buralarda bir ateşleyicim var.
Oğlum mu? Abartma istersen bu kadar.
Abartırım.
Ne yaptın sen?
Bak. Gelin lan. Şonk.
Oha bir de ata ata. Oha kayaları kırıyor.
Evet yolumu açacağım ben.
Oha çok iyi.
Hoppa Gangnam Style. Hop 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 hop. Hayır. Hayır. Dıkş. Helikopter helikopter.
Ömer bana.
Ha. Al.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Lan ölüyor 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 ölüyor.
En güzel zamanımız. Zamanlamaya bakın arkadaşlar.
Ölüyor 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 ölüyor.
Zamanlama Ankara missi missi ya. Mis gibi.
Ölüyor lan.
Öldü.
Nereye geldik?
Öldük öldük. Ne yapsak?
Ben gideyim bu evden bir paket ya.
Hadi e, video on üç dakika olsun. Şey yapalım. Adamlar trolleyek.
Dur şöyle.
Hadi.
Ay beni banladılar. Atım öldü.
Aa arkadaşlar hatta şöyle yapalım mı? Bakın. Hoppa Gangnam Style. Hop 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 hop. Bakın arkadaşlar futbol topuyla uçan ilk bilim insanıyım.
Lan nasıl uçuyorsun?
Ben uçarım, ben hileliyim.
Oy. <laughs> Top oynuyor.
Topa vurdum ve top gidiyor.
Kale, kale.
Yok.
Dur aklımda bir şey var.
Bir dakika.
Nasıl yapıyorsun? Sen şeyi de.
Dur dur ben şey yapacağım, bir dakika dur.
Senden sonra ben de yapabilir miyim?
Sen pek alışık değilsin ama belki.
Öğretirsin bana.
Ömer atım çok hızlı.
Lan.
Ne yapıyorsun Allah?
Atlarımız
Ya iki saatte şöyle geçemedim.
atın içine girelim. Dur. Senin atını benim atımın içine sokacağım.
Heh. Şöyle koyayım.
Ne yapıyorsun?
Bu taktiği bazıları biliyordur ya.
Atın atların boyu aynı.
Aynen.
Helikopter, helikopter.
Benimki daha kısa ya. Benimki niye kısa?
Aha bug'a girdik.
Lan.
Ha.
<laughs>
Bak. Bak.
Lan.
Aa, ha gidek.
Oha.
Bak bu inmek için de paraşütüm var.
Yok ben gel gel.
Yüksel, yüksel, yüksel.
Çok iyi.
Yüksel, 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 yüksel. Yüksel hadi.
Ya o bence gerçekten.
Şu karşı takıma gidek de onu bir trolleyelim.
Şuraya gitsene.
Oraya gidemeyiz.
Git git. Gidebilirsin belki.
Gidemeyiz, iddia, iddiasına gerek mi? Bak adam kalkan açmış görünmez.
Ha.
Bak ben de görünmez kalkan açtım onlar gelmesin diye. Çok yükseldik. Ben ineceğim birazcık.
Lan paraşüt.
Evet.
Oğlum ben inanmamıştım.
Paraşüt de var.
Şaka yapıyorsun zannettim.
Yok kardeşim. Doğru söylüyorum.
Bak atın pas yapıyor.
Bak burada paraşüt var.
Nerede?
Bak atın pas yapıyor.
Görmüyor musun?
Görmedim vallahi hiç.
Edasının pasını.
Bak burada şarkı şey var.
Ay şu an hiç video
Şarkı ne?
Yani öylesine bir şey.
çekesim yok.
Aa burada ablamız var.
Alışamıyorum.
Ablamız var.
Evet. Belki benden. Bunun arkasında bir şey var. F. Hadi arkadaşlar gelin şuradaki ablayı trolleyelim. Aa, aa, ben dünyanın kralı Ultra Ömer Yılmaz. Evet. Yanımdaki de kankam Ömer Kariyer.
Yine ben bahsediyorum.
Heh.
Vallahi siyah bantlı benim atına yakışıyor.
Ya hayır. Bak burası sesin gidebilir, gidebilir. Ve bu mikrofonun ne kadar iyi olduğunu bilmiyorum.
Ben çıkıyorum.
Selam.
Çıkmışsın sen ben.
Aa, beni öpüyor, beni öpüyor.
Adam öpüyordu. Kaç kaç kaç.
Kaç, kaçın.
Zıpla zıpla.
Abla senin kafana uçan tekme atıp gideceğim. Wow. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Kesinlikle ben uçan tekme atmadım.
Bilmiyorum.
Koş koş.
Üst kattaki eve gelmiş.
Heh.
Birden zıpladı.
Yey dön. Aa, adam buradaki bütün görevleri...
Oha, futbol yapmış adam.
Bak adam, hayır adam buradaki bütün görevleri yapıyor. Tabii bendeki bütün görevler yapılı. Evet.
Oğlum adam futbol sahası yapmış lan.
Hayır ben de yapayım mı?
Yok yok yapma yapma yapma.
Bak bir dakika dur.
Futbol oynuyor orada ya.
Bak iyi izle.
Lan ok gidiyor hala.
Gider o.
Bir baksana yukarı.
Futbol sahası mı istiyorsun?
Yok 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 yok.
Olsun futbol sahası. Ha ha ha. Futbol sahası derin işte budur ya.
Aga bak güneş indi bence düşün.
Hayır ya.
Aga ama sıkılıyorum ya.
Aa, oha.
Altına bomba koysana fır...
Bir şey koyamıyorum ki. Bir dakika şöyle.
Lan.
Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna gelelim. Ee, on üç dakikadır on beş dakika oldu. Sizi seviyorum. Bir de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.